Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Uçak birazcık Galata'ya uzak geçti ama bal kabağına daha yakındı. Ben de ondan dolayı buraya geldim. Gelen varsa avlarız tabii ki. Bu değildi ama ya. Bu bot ya, bu değildi. Ha şuydu. Tamam, gayet güzel. Burada biri var. Çüş babam çüş. Şuradaki bir bot da gitti ya arada. Nasıl lan? Abi ses var. Onu da geç. Adam tabancayı bulmuş, kendini dışarı atmış ya. Tamam, buradan hızlıca lootumuzu yapıp gidelim. Sesler varla yok arasında bir şeyler. Galata'da var bir şeyler. Galata'ya bakacağız en son. Şu an hiçbir kilimiz de gelmedi. O da dikkatimi çekmedi değil ama gelecek. Bir rush atacağım. Nerede olduğunu bilmiyorum ama. Oy, adam ne uçtu lan. seksende mi kanka? seksendeymiş. Kanka kaç tane var ben anlamadım ki. Bir şey mi var? Tamam. Sıkıntı yok. Biz bunu atar burada alır gideriz arkadaşlar. Alan dışıyım, atmayacağım. Bu sefer o hataya düşmeyeceğim. Tabii ki sürekli alan dışında atıp atıp duruyorum maalesef. Ay. Tamam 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 tamam. Tamam bebeğim tamam. Fişek senin, anladık. Oha vurdu. Kanka ben fişeği sana bırakmıştım. Ben kaşındım. Şöyle hızlıca. Ben o fişeği bırakmıştım. Bak sen kaşındın. Yapacak bir şey yok. Siz bilirsiniz. Şurada boostumuzu da basalım arkadaşlar. Şunu da şuraya takalım. Onlar oradan nasıl çıkacak bakalım.
Diyeceğim mi artık be? Bir dakika arkadaşlar. Bunu sprey çözecek belli. Allah! Allah! Ne vurdu lan? Ne vurdu? Aa! O bayılanı bana vermedi. Hadi be. Tamam. Bir kit daha basayım. Keskin çıkmamış anladığım kadarıyla. Güzel. Güzel. Of. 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 Abi koş. Rush. Şimdi rush. Allah cezanı vermesin. Benzin mi bitti? Tamam. Abiler benzin bitti. Yapacak hiçbir şey yok yani. Ben orada yine üç adam baydım. iki kill geldi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Neyse. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle yavaştan gideceğiz. Oradaki loot'u alacağız. Tamam. Önce şurada varsa bir yelek falan. Çünkü pert oldu bizim. Avuk alırım. Şimdilik şunu düş o zaman. Şunu da at. Arkadaşlar şurada tüm loot'u şimdi çekelim biz. M K on dört gelmiş. Onu da alalım. Arkadaşlar fişeği burada atmaya karar verdim. Direkt diğer drop çok uzak. Şurada yapıştırıverdim. Gideyim şunu da şurada sallayayım. En azından birileri gelirse de hızlı müdahale etmiş olalım. Allah. Allah. Abi benimki niye öyle üste çıktı hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Deli gibi üste çıktım ben ya. Allah'tan ölmedim. Şunu da bas. Şunu da bas. Tamam. Adamın biri öldü, biri ölmedi. Molotof lazım olabilir.
Yani hiç ihtimal dahi yok ama ben bir deneyeyim dedim. Hadi. Neredesin be? Neredesin be? Tamam. Gördüm. Gayet iyi. Abi fişeğim nerede? Fişeğim burada. Allah cezanı vermesin. Buraya nasıl düştün sen? Hadi. Ne verdi? Groza. Tamam. Groza'ya geçelim arkadaşlar. Hızlıca. Şöyle bir çıkalım. Burası çok karıştı. Oy, K N T'si var. Tamam. Lan nereden sıkıyor? Oy. Oy oy oy. Bu iş böyle olmayacak. Biri de soldan supportluyor bunları. O soldakini bulup düşürmem lazım öncelikle. Şöyle bir bakınacağım arkadaşlar hızlıca. Ah! Tekrar böyle geleceğim. Biraz yakına gelseler süper olacak da. Adamlar hayli orada. Çok iyi. Uçak sahibini uçurduk. Çok çok iyi oldu. Bu var ya o kadar iyi oldu ki. Neyi var? Abiler yine bug'a girdi. Ya yemin ediyorum lanet olsun böyle oyuna ya. Yok abiler bug'a girdi, oynayamıyorum maalesef. Yapacak hiçbir şey yok, oynayamıyorum. Oy.
Of. Galiba ölüyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Sıkıntı yok. Bana değmedi. Hiç sıkıntı yok. Hadi. Tamam. Hadi. Hadi babalar. Of. Yemin ediyorum canımız çıktı. Bu nedir be? Bu nedir be? Oy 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 oy. Bir fişek attık var ya, suçlu çıktık ha. Oy abiler, çok muhteşem bir fight değil miydi? Bir canla kaldım, bir canla. Oy, şunu da at. Şimdi benim arabam kalmadı değil mi? Hepsi patladı. Nerede acaba? Şunu da şimdilik ayarlayalım şöyle de. Oy. Çiyaflı var ya, pert oldu. Arkadaşlar ben farklı bir yerden bir görüş almaya çalışayım. Böyle olmadı çünkü. Ses var ama neredeler göremedim. Burada bir adam vurmuşlar. Orada bir araç vardı. Gördüm. Gördüm. Allah Allah. Oy. Abiler. Bura yeri değilmiş. Durdu mu? Durdu. Karşı tepeye geçeceğim. Maalesef durdu. Karşı tepeye geçmem lazım. Yapacak hiçbir şeyim yok. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum çünkü. Abi buggy, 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 buggy. Adamı gördüm. Bir sabit durduğu an indireceğim. Adam bir sabit dursa. Hadi sakin. Sakin, sakin, sakin.
Hadi be. Aa, abi çok iyi gitmemiş miydik? Arkadaşlar maalesef kötü bir ölüm oldu. Adam M K ile taradı beni ya. Helal olsun, güzel oynadı. Vallahi güzel oynadı ya. Güzel yerde de durdu yalnız. Çok enteresan, güzel. Eline koluna sağlık. Maalesef arkadaşlar win gelmedi ama ikinci olduk.
Kral yapma bey vurmayın.
Kimi kanka? Anlamadım ben. Kimi vurmayalım?
Yapma bey sakın vurmayın uçaktakiler, tamam mı?
Kimi kimi? Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Allah aşağı mı düştüm? Buraya on kişi atladık galiba. Kimse tutturamadı. Tamam. Uzi değil de farklı bir silah da olsa güzel olabilirdi. Bot bu. Tamam. Botu aldık. Bununla idare edeceğiz şimdilik. Kafa dağıtıyordu, en azından ondan kurtulduk. Öyle düşünmek lazım. Tamam. Pompalı kalsın ya. Pompalı iyidir. Ben en üst çatıyı alayım en iyisi. Oradan oynayayım. Böyle olmayacak. Tamam. Şöyle şuradan oynayabiliriz. Lan bir ton ses vardı. Nereye gitti hepsi? Tamam. Tamam. Oy! Adam da aldı sandım. Şöyle yapalım. Haydi. Ama haydi. Orada birini gördüm de. Bir dürbünüm olsaydı var ya çok tatlı olacaktı. Tamam. Herhalde öleni oradan kaldıran birisi var benim anladığım. Tamam. Kardeşim karşılıklı mı sıkışıyoruz? Ne yapıyoruz? Bir dur lan.
Güzel. Abi bu kadar millet hakikaten ne oldu lan? Tespih tanesi gibi dağıldı hepsi ya. Şu diğerine bakıyorum. Bir kişi daha vardı orada. O kayboldu. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok ya. Buradan inelim. Bu korku onlara yeter. Arkadaşlar buraya oynadık. Şimdi ileriye doğru şu seslere doğru gidelim. Burada bir kişi... Lan nereye gidiyor? Abi seni daha yeni vurmadım mı ben? Siz doğup doğup geri mi geliyorsunuz? Hayda, böyle olmaz ama. Şuradakilerin ahvali ne oldu? Herhalde kimse kalmadı. Tamam, şöyle geçelim. Tamam, o burada. Onu yakalım mı? Tamam. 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 Ses var. Abiler bura biraz sıkıntıya girdi gibi. Ben şöyle geçeyim. Kendimi iyice korumaya alayım. Oy, yine yedi mumyalı. <laughs> Mumyalıya var ya kafayı taktım resmen ha. Yok arkadaşlar. Oraya dahil olamıyorum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi yere sıkıştırdım adamı. Hadi. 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 Ah. Ramo gitti.
Genç İsmail. İsmail da dağıldı. Allah, biri gelmiş. Tamam, şöyle enerjimizi basalım. Genç, ne yapıyorsun? Sesim geliyor mu kanka? Kardeşim. Kardeşim, sesim geliyor mu? Sesim geliyorsa bir zıplayıver bakayım. Ana buradaymış lan. Allah Allah.
Yapma be.
Gencim benim be. Bir tanesin bir tane. Kankam videoya çıktın. Niye böyle diyorsun? Sesim geliyor mu? Videoya çıktın kardeşim ya.
We're the best.
Galiba sesim gitmiyor gence. Olsun. Adam yapma be derken nickini de söylemiş la. Yok böyle bir şey. Helal olsun. Eline koluna sağlık kardeşim. Arkadaşlar Livik'te on kilimiz, ortalama bin beş yüze yakında hasarımız var. Bir sonraki videoda görüşelim. Bay bay.